İyi akşamlar hocalarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şevket hocamızla birlikteyiz ve e, sınava beş gün kala kendisi nasıl çalıştı ve bizlere ne tavsiye verir, bununla ilgili bir video çekeceğiz. E, öncelikle Şevket hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
E, iyi akşamlar öncelikle. İyisinizdir umarım.
İyi akşamlar. İyiyim. Teşekkürler. Sizi sormalı.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. E, hocam bizlere öncelikle kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben Şevket Kösece, doksan sekiz Osmaniye Kadirli doğumluyum. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık bölümünden iki bin yirmi yılında mezun oldum ve aynı sene K P S S sınavına girdim. Ee, kendi bölümümde yetmiş üçüncü oldum.
Çok güzel hocam. Tekrardan tebrik ederiz.
Sağ olun.
E, hocam bu Ö A B T sınavına beş gün kala nasıl çalışmıştınız ve şu an e, çalışan hocalarımıza neler tavsiye verirsiniz?
Şimdi şöyle hocam, ben son beş gün kala deneme ağırlıklı gidiyordum. Hani günde iki deneme çözüyordum. Çünkü G K G ve eğitim sınavından sonra iki haftalık bir kısım kaldığı için o iki haftanın bir haftalık kısmını tekrar yapmaya, bir haftalık kısmını da deneme çözüp analizini yapmaya ayırmıştım. O yüzden son beş günde deneme çözüyordum yani. İki, iki tane günde deneme çözüyordum. Tabii ki yani deneme yetmiş beş soru ve yetmiş beş tane kısa sözel soru olduğu için istisna var. Sadece birkaç tane uzun soru. Kısa sürüyordu genelde. Çok bir vaktimi almıyordu. Yanlışları kontrol edip onun geri kalan zamanında da yine tekrarlar. Çünkü sıkıntılı birkaç konu illaki oluyor. Hepsini tam anlamıyla özümseyemiyoruz yani konuları. Onları yine tekrar ediyordum. Yine oradan eksik kapatmaya çalışıyordum. Bu şekilde değerlendirdim son beş günümü.
Güzel. E, peki hocam ilk sınavları kötü geçti demeyelim de normal düzeyde olup hala sınavım kötü geçti veya hala ilk oturumları düşünen hocalarımıza ne tavsiye verirsiniz?
Şimdi şöyle bir şey var. Zaten sınav, e, üçüncü sınav Ö A B T beş gün kaldığı için ilk iki sınavdan artık kurtulmak gerekiyor. Çünkü ilk iki sınavın toplamı eşittir Ö A B T yani. O yüzde otuz, yüzde yirmi, yüzde elli Ö A B T etkiliyor. Çok çok önemli. Yani adamı rezil de ediyor, vezir de ediyor Ö A B T açıkçası yani. Çünkü çok örnekleri var bunun. Yani P D R gibi bir bölümde misal örnek vermek gerekirse geçen yıl yani benim ve sizin girdiğiniz sınavda P D R'de seksen net yapamayan, yani G K G'de seksen net yapamayan P D R'de dersin ki hani ya seksen net çok zor ya, seksen net yapamadıysa çok zor, atanamaz herhalde falan dersin. Eğitimi de öyle hani bir P D R'ci için olağanüstü iyi değil, altmış altı bandında. Ama öyle bir Ö A B T yapıyor ki yetmiş iki doğru üç yanlış, altı yüz küsürüncü yani altı yüz yedi yüz arasında bir sıralaması var. Bu da şunun çok bariz bir örneği ki Ö A B T'de iyi yapmak birçok şeyi tersine çevirebilir. Bütün bölümler için geçerlidir yani. Ortalamanın, daha doğrusu ortalamanın değil, ortalamalar genelde düşük oluyor yani.
Orada bir yığılma oluyor. Her bölümün kendine özgü bir sınavdan sonra yığılması oluyor. Tabii sınavın zorluk derecesine göre de değişecek şekilde. O yığılmanın birazcık üzerine çıkan arkadaşlar orada kendini öne atıyor. Hani bizim Y G S, L Y S sınavımızda da böyleydi. L Y S'de misal kapatıyorduk. Yani yüz otuz binlerden otuz binlere, on binlere çekenler oluyordu. Tabii ki o eşit ağırlık, sayısal, orada farklı dengeler de mevcut ama e, demek istediğim Ö A B T kesinlikle bizim en önemli sınavımız. Herkes de biliyor bunun böyle olduğunu zaten ama tabii ki e, sınavlar iyi geçmeyince insanlar doğal olarak moral bozabiliyorlar ama kesinlikle bence bozmasınlar. Aynı şekilde şu son beş günü en azından ellerinden geldiğinin en iyisini yapsınlar. Çok iyi değerlendirsinler. E, eksik oldukları yerleri özellikle çok iyi bir şekilde kapatsınlar ve sınava hazır şekilde girsinler, ellerinden geleni yapsınlar.
E, peki hocam konu eksiğim var diyenler de hani şimdi videoyu izleyecekler. Büyük ihtimal panik olacaklar. İşte ben deneme mi çözeyim, konu eksiğimi kapatayım, nasıl yapayım diye soracaklar yani. Onlar sormadan önce ben size sorayım.
Hı hı.
E, yani konu eksiğim biraz fazla. İşte örnek, örnek vermek gerekirse sınıf öğretmenliğinde çok fazla alan var. İşte orada veya farklı alanlarda çok fazla konu eksiğim var. İşte e, denememi çözeyim, konularıma ağırlık vereyim, yetişecek mi, yetişmeyecek mi? Ya bu tarzda e, kafasında çok fazla soru işareti olan hocalarımıza ne tavsiye verirsiniz hocam?
Şimdi hocam şöyle bir şey var. Son şimdi beş günden bahsediyoruz. beş gün çok uzun bir zaman dilimi değil maalesef. Hani bugüne kadar yapılan şeyler illaki bir boyuta ulaşmıştır. Bundan sonra yapılacaklar artık nasıl olur? Hani çok fazla konu eksiği zaten çok kapanacak derecede, onu zaten hocalarımız kendisi karar verir. Kapanacak derecede vardır hani konu eksiği. Misal bir kendi bölümümden örnek vermem gerekirse, misal meslek etiği gibi bir konu da eksiksindir. Meslek etiği zaten çok kısa bir konu. Ama misal kuramlarda bir eksiğin varsa beş gün kala, yani çok ciddi boyutta bir eksikten bahsediyorum. Küçük eksikler kapanır yani. Birkaç kuramda sıkıntı yaşıyorsundur. Orayı kapatırsın ama kuramların genel olarak bir eksiklik varsa bunun kapanması zor olur son beş günde. O yüzden bu, bu durumda arkadaşlar için, bu durumdaki arkadaşlar için biraz daha stratejik çalışmalarını öneririm. Yani ben kendi bölümüm açısından söylemem gerekirse mesela kuramlarda çıkabilecek başat kuramlara daha çok ağırlık vermeleri nedir? Bunlar akılcı duygusaldır, bilişseldir, varoluşçudur. Ama hani aile sistemleri kuramı mesela daha böyle geri planda, arka planda kalan bir kuram olduğu için bunlara çok fazla eğilmezlerse daha iyi olur. Çünkü çok geniş bir dersten bahsediyoruz. Bu şekilde çalışmaları bence daha mantıklı olur. Son beş günde özellikle çok ciddi eksiği olanlardan bahsediyorum.
Anladım hocam. Çok teşekkür ederim. Ee, hocam e, son sorumuz.
Rica ederim.
Çıkmış sorulara son beş gün baktınız mı veya çıkmış sorulara son beş gün bakış açımız nasıl olmalı? Bunlardan da biraz bahsedebilir misiniz bizlere?
Çıkmış sorulara tabii ki baktım. Hepsini çözdüm. Zaten bizim bölüme çıkmış sorular hani şey Ö A B T P D R iki bin on dört yanlış hatırlamıyorsam iki bin on üçte olabilir geldiği sene. Ve bu yıldan itibaren ki bütün çıkmış Ö A B T sorularını, sınavlarını çözdüm. Hatta iki bin on dokuz sınavına da ulaştım bir arkadaşımdan. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, kendi bölümüm açısından tabii diğer bölümlerle alakalı çok bir Ö A B T'de deneme kalitesinden ondan bundan bahsedemeyeceğim ama normal yayın denemeleri çok hoş olmuyor. Çok yani tatmin edici seviyeden birazcık uzak oluyor yayın denemeleri. O yüzden çıkmış sorular, çıkmış sınavlar elli soruluk da olsa, çünkü yetmiş beş soru şurada yeni bir sistem bu yetmiş beş soruluk sistem, elli soruydu daha önce. elli soru da olsa Ö S Y M'nin soru mantığını görmek çok önemli. Ö S Y M zaten her sınavda bir standardı buluyor, standardı tutturuyor. Ya kolay ya da zor bir sınav ben her zaman söylüyorum yoktur. Ortalamayı bir şekilde tutturur Ö S Y M. Ö A B T'de de böyle. Ö A B T'de de konu aynı oluyor. Misal atıyorum bizde biblioterapi sorusu geldi iki bin yirmide. Biblioterapi evet, biblioterapi diye bir şey var. Yani öğrenciye kitap öneriyorsun misal, bu tekniğe biblioterapi diyoruz ama biblioterapinin aşamalarını sormuş. Böyle bir şey görmedik. Kitaplarda da yazmaz. Ama Ö A B T'de bunu derinlemesine soruyorlar ve mantığını kavraman gerekiyor. O anda soruyu okuyup o mantığı yürütmen gerekiyor. Bunun için de en doğru şey Ö S Y M'nin çıkmış sorularını irdelemek olacak. Bunları da nasıl irdeleriz? Güzel bir şekilde çözeriz. Gerçekten ciddiye alarak, gerçekten sınava girmiş gibi yüz yirmi dakikayı kendimize vererek çözeriz. Sınav sonucunda da sadece yanlışlarımıza değil, iki şık arasında, belki üç şık arasında kaldığımız sorularda doğru cevabı işaretlesek bile geriye dönüp hani ben bu soruda neden iki şık arasında kaldım, neden üç şık arasında kaldım deyip dönüp bir bakmak gerekiyor. Çünkü o soruyu o anda doğru yapmış olabilirsin. Belki şansa, belki de gerçekten doğru bir mantık yürütmüş olabilirsin. Ama bir daha çıkarsa benzer ya da aynı bir soru, o soruda yine sıkıntı yaşama ihtimalin var. Deneme analizi bence en güzel böyle yapılır. Zaten dediğim gibi az, yani kısa sürüyor denemeler. Çok uzun zaman almadığı için tekrara da yine fazlaca bolca vakit kalacaktır.
Anladım hocam. Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Ee, son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı hocam? Sorularımız bu kadardı.
Arkadaşlara başarılar diliyorum. beş günü dediğim gibi çok iyi değerlendirsinler. Ee, şimdi tabii hepsi yoruldu. Herkes yoruldu. Sınavın bitmesini bekliyorlar büyük bir merak ve de heyecanla. Sınavdan sonra her şeyin daha güzel olmasını ümit ediyorum onlar için.